Buradayız.
Çektik mi?
Evet.
Evet, buraya bakabilir miyiz? Teşekkürler.
Alalım yanına.
Evet, birlikte de. Evet. Önce buradan başlayalım. Teşekkür ederim.
Bendeyiz.
Çekiyorum. Buradayız.
Bendeyiz.
Tamam mıyız?
Tamam mıyız? Çok kısa. Hazır mıyız?
Tamam.
Hoş geldiniz. Yeni sezon hayırlı olsun diyoruz herkese.
Teşekkürler hepimize.
Artık e, siz tecrübeli kısma geçtiniz. <laughs> Neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Bayağı on yedinci sezona başlayacağız.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir sezon olacak? Yeni ayrılanlar var. Yeni gelen oyuncular var, arkadaşlar var. Az önce sohbet ettik. Çok heyecanlılar. Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Evet, on yedinci sezona başlayacağız. Uzun soluklu bir maraton. Ee, ayrılanlar var aramızdan. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Biz de heyecanlıyız, göreceğiz. Sen babayı kaybettin, sen anlat asıl.
Ben biraz üzgünüm aslında ama bakalım.
<laughs>
Mutluyuz biz de. Devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak yeni sezon.
Uzun süredir beraber çalışıyordunuz aslında Şevket Bey'le. Ayrılığı size nasıl bir etki bıraktı?
Valla çok üzüldüm. Yani üzgünüm aslında yani ama ne yapalım, hayat devam ediyor. Dizi de devam ediyor. Arka sokaklardan bahsediyoruz. Bitmiyor yine de. <laughs> Ama mutluyuz.
Herkes için hayırlısı olacağını düşünüyoruz zaten.
Herkes için hayırlısı olsun. Aynen.
Yolumuza devam edeceğiz on yedinci sezonda.
Yeni gelen oyuncularla işte yeni kadroya katılan oyuncularla röportaj yaptığımızda işte silah daha önce biz kullanmamıştık. Daha yeni yeni eğitim almaya başlıyoruz. Bir açıklama oldu. Siz artık profesyonelsiniz. Ne gibi önerileriniz var?
Ben avukatım zaten. Silaha pek ihtiyacım olmuyor. Kocam koruyor beni.
Ben de birkaç kez kendimi vurmaya çalışmıştım ama ben de fazla silahlı işim olmadı.
<laughs>
<laughs>
Yani bu sezon peki nasıl göreceğiz sizi? Nasıl bir karakter?
Vallahi bilmiyorum.
Hı hı.
Bakacağız, göreceğiz. Ne yazılacaksa oynayacağız.
Sürpriz olsun. Aynen. Sürprizli bir sezon.
Hayırlısı olsun diyelim.
Aynen.
Teşekkür ettik.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Size de hayırlı olsun. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Buradayız. Buradayız.
Evet, buradayız.
Bendeyiz. Teşekkürler. Buyurun. Şöyle bu tarafa doğru biraz alalım. Fotoğraf gelirse şey olmaz.
Ha tamam.
Efendim hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyoruz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Ee, hayırlı olsun da diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz. İşte on altı yıldır süregelen bir aileye dahil olmak bizim için çok gurur verici ve çok heyecanlı. İşte bir an önce çalışmayı bekliyoruz şimdi. Güzel hanımefendiler varken ben çok konuyu uzatmayayım.
Hemen şu tarafa verelim sözü o zaman. Yani on altı yıl dedik. Köklü bir diziye girdik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neler düşünüyorsunuz?
Ya bu ailenin bir parçası olmaktan çok mutluyuz. İlk görüştüğümüzden beri heyecanla artık çekimlerin başlamasını bekliyoruz biz de. Gayet güzel, çok mutluyuz. <laughs>
Peki sizin de düşüncelerinizi alalım efendim.
Ya anlaşmaya vardığımız andan beri başlamasını bekliyoruz. Heyecanlıyız biz de. Umarım seyirciler de severler yeni karakterleri.
Peki şunu sorayım. Bu süreçte hani diziyi takip ediyorduk, nasıl buluyorduk? Yani e, baktığımız zaman çok uzun yıllar yani bayağı bir deneyim sahibi olmuşsunuz. Oynarken şimdi nelere daha böyle dikkat edeceksiniz? Nelere almışsınız?
Arka Sokaklar hepimizin ve ailelerimizin izlediği bir diziydi zaten. Ben ilk e, konusu olup dahil olacağımız zaman gerçekten çok e, heyecanlandım. Çünkü her konuda çok daha farklı bir dizi. Gerek çekimi olsun, setleri olsun, e, süreçleri olsun. Şimdi işte buna bir alışacağız hep beraber ve güzel bir iş çıkartacağız.
Ee, Batu'nun da söylediği gibi aslında bizim için de farklı bir deneyim olacak. Hem bu kadar geniş bir aileye sonradan dahil olmak da bizim için çok heyecan verici. Ee, bekliyoruz merakla. <laughs> Bakalım biz de göreceğiz.
Siz nasıl bir karakterde göreceğiz peki?
Ee, ben Komiser Ayşe karakterindeyim. Ee, böyle güzel, zeki, tuttuğunu koparan bir karakter. E, şimdilik bu kadar söyleyebilirim.
Karaktere çalışırken peki o poligona gittiniz mi? Silahlarınız nasıl?
<laughs> Evet, evet. Aslında daha önce hiç silah kullanmadım. İşte biz daha önceden bir poligon atışları falan denedik. Hala evde silahla bazen çalışıyoruz böyle. E, çünkü hiç bildiğimiz bir konu değil. E, ama çok keyifli gerçekten. Benim de ilk defa bir e, polis karakterini canlandıracağım. O yüzden bence çok güzel. İlk gördüğümde çok heyecanlanmıştım karakteri zaten dinlediğimde de. Başlasın çekimler artık diyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim. Şevket Çoruh'un nasıl onun hakkında dizinin yeni sezonunda olmayacağı haberini aldık. Konu hakkındaki düşünceleriniz.
Ee, yani Şevket Bey e, çok değerli bir oyuncu. Bizde de başından beri var. Hayırlısı olsun hepimiz için.
Çok teşekkürler. Var mı sorunuz?
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tamamdır. Teşekkürler.
Yok.
Teşekkür.